Sevgili seyirciler, bitkiyle konuşmak lazım. Bitkinin dilinden anlamak lazım. Güneşin kızı diyorlar size. Güneşin kızı bitkilerle de konuşabiliyor mu? Hadi bitkilerle konuştuğunu düşünelim. Samanla da konuşabilir misiniz?
Şimdi sordum kendilerine. Diyor ki güneşin kızı, biz kimyevi gübrelerle geldik bugünlere ama pek de memnun kalmadık. Hem toprak hem çocuklarım size emanet, organomineral gübreyle tanışsınlar diyor.
Çiftçilerimiz ne diyor?
Şu ana kadar hep taban gübresi olarak DAP gübresini tercih ettik. Mansı vardı tabii ki ama içeriği kimyasal içerikli olduğu için bunun yanında çoğunu bilmiyoruz ama fazlasıyla bir yan etki bıraktığını da düşünüyoruz yani.
Evet.
Bu yüzden organomineral 1952 yıllarındaydı, tam hatırlayamıyorum. DAP gübresi Türkiye'de Amerika tarafından ücretsiz dağıtılan bir gübreydi. Çiftçilerimiz kullanmaya başladılar. Artarak devam etmesi sonucu toprağımız humus bakımından ve organik madde bakımından çok fakir bir hal aldı. Dolayısıyla artık kimyevi gübre topraklarımız için hiçbir fayda sağlamaz ya da kanayan yaraya bir tampon niteliği kazandı.
Envai çeşit kahvaltı koyalım buraya. Sen oradan doyduğun kadarıyla çekilirsin kenara. Bitkide de böyle. Sen istediğin gübreyi ver. O almak istediğini alır.
Tabii bu bilgilerden sonra bunu kesinlikle bu organomineral gübreyi de toprağımızda, tarlamızda deneyeceğiz. İnşallah iyi, verimli sonuçları da gördükten sonra bunu bölge halkı da görecektir. Bundan sonra da daha iyi sonuçların çıkacağını ve bu kimyasal gübreden kurtulacağımızı düşünüyorum.
Peki. Biz hayal ediyoruz. Hayaller gerçekleştirmek için vardır. Biz Allah'a dua ederken de hayırlı olan şeyleri hayal ettir. Hayal ettiğimiz şeyleri de hayırlı kıl diye dua ediyoruz. Bitkinin bir dili var. Bu bitkinin tüm Türkiye'de çiftçilerden memnun oldukları, bizim istediğimiz her şeyi sağ olsun biz istemeden veriyor. Biz de bunun altında kalmıyoruz. Rekolte ise rekolte, polarsa polar, hektolitre ise hektolitreye en fazlasını da veriyoruz diyecekleri bir Türkiye hayal ediyoruz. Genciz, dinamiyiz, her şeyi yapabilecek gücümüz var. Yarma bölümünü Cuma günü saat 20.45'te KONTV ekranlarında izleyebilirsiniz.